<sighs> Bir şey bulamadım buralardan pek ya.
Okey, kapı açamıyorum ya. Evet. Hiçbir şey yapamıyorum ben şu an.
Açılmıyor mu kapı?
Kapı açılmıyor. Elimdekini bırakamıyorum. What the fuck? Ha?
Oha, zombinin uçuşa bak, havaya bak havaya.
What the fuck? Oha.
Sen çantanı at da ben içeri girersem. Şimdi kendi çantanı buraya at. Üstüne çıkıp yat. Ben de üstüne çıkacağım. Eğer oradan volt atarsam içerideyiz kanka. Yatabiliyor musun?
Yattı.
Aha, attım.
Oha.
Girdim. İçerideyim.
Nice. Çıksın da. Aha, adam var lan. Hello.
Hello, hello, mate.
Hello mate.
Hello.
Önümde adam var. Öldü. İkinci. Logo aldım. Geliyor geliyor, adam geliyor gene.
Nerede?
Şu taraftan. Şu taraftan. Vurdum. Aynı adam.
Aşağı geliyorum. Binanın arkasına doğru gidiyordu.
Tamam. Gidiyorum onu ben. Öldü. İkinci.
Helal kanka.
Ölüme gidiyorum Alper ya.
Abi AKM'nin şarjörünü ruin etmişim ya.
Hayır, zombiler bayılttı.
Tüh.
Silahım oldu.
Nasıl? Aha, adamı gördüm. Arkadaşını gördüm kanka adamın.
Okey. Benim canım full olsam makarovları da varmış heriflerin ya. Şimdi aha biri var.
<laughs> Bu server sardı ya, ben burayı kaydedeyim.
Artık yok. <laughs> Bandajım var.
PDB'nin koyayım amına. İnşallah. Saat kaç?
6.
6'ya geliyor, okey.
Don't kill me, don't kill me.
Сын шлюхи ебаной, умри от рака, уебище.
Hop.
<laughs> I'm not French, I'm not French.
Ha, ölmüş. Hayır, öleceğim, sıkıştır lan. Bir daha vurdum lan.
Amına koyayım.
Çok casual zombilere ölecektim. Aha, dur. Canım yanıp sönüyor. Kalkma. Ha? Geber piç.
Ich höre jemand. Jemand ist hier.
Sabah oldu sayılır bu arada. Ha? Öldürdüm. Buradaydı adam.
Helal. Helal kanka. Zombi koşuyor. Adam da koşuyor. Şurada. Öldü.
Polako.
Gördüğümüz adam bu değildi galiba ama. Adam, adam, adam. Üst katta öldüm.
Nerede?
Nerede bilmiyorum. Üst katta öldüm.
Öldürdüm, ben de bayıldım.
Ben bayıldım. Helal olsun Ege. Allah adam. Ananı sikim dibimdeymiş. Kim vurdu beni?
LD Roma.
Kim farklı bir adam ya. Aklım çıktı. Hiç ses vermeden beni bekliyormuş oğlum adam.
Gene gördüm. Sana gelecek muhtemelen. Çok elim oynuyor ya.
Cesedimi görebiliyor musun?
Cesedini görüyorum da çok elim oynuyor kanka. Öldü.
Helal. 400 metre. O loot'a bak kanka, o adam gider.
O loot'a bakarken ormanı açığım. Gördüm, gidiyor herif. Elin yo, arkadaşı bu.
Tam yatınca vurur.
Arkadaşı bu, evet. Full loot adam.
Emre de oyuna girmiş amına oyuna da girmiyor.
Bayıldı mı? Ha, öldü. Ya, bir an önce gelmesi lazım Emre'nin. Kanka smokladılar orayı. Alper.
Smokladılar mı?
Aha, smoke kaydı. Tamam, smoke kaydı.
Orada bir kişi olması lazım.
Dur gördüm adamı. Bir dakika. Vurdum öldü.
Helal lan Ege. Ambala Roma'yı vurdu. Tam Roma... Allah Allah oğlum orada kaç kişi var ben anlamadım. Emre girebiliyor musun?
Kanka iki kişi var daha sırada.
Bir dakika. Öldürdüm bambalayı.
Helal. Pijo hala oralarda ya.
İşte her türlü.
Oradaki evin... Heh.
Aşağıda adam var. Şurada. Hazır olduğunuzda vuralım.
Önüne çıkalım.
Şurada.
Önüne doğru koşuyorum.
Bayıldı.
Helal.
Arkadaşı var şurada.
Helal be.
İki kişi, iki kişi. İşaret.
Gördüm.
Başka biri, başka biri. Dibimde bir yerde.
Nerede?
Şurada bir yerde.
Biri şurada, biri şurada.
Bunlar başka grup. Öldürdün mü? Eko. Aa, öldürmüş. Açıktan iki kişi koşuyordu. Başka grup.
Çok drop yiyorum ya.
Son duvar değil mi?
Sıkıntı yok. Yat Emre.
Aa.
<laughs>
Oha. <laughs> Ne oluyor amına koyayım? Şu an tam üstümdesin.
Aha.
Aha.
Hadi.
Hadi. Hadi ah.
Hayır.
Hayır. Olacak. Kanka yat orada Ege.
Aa.
Yatarak düş.
Gel Ege kardeşim kollarım.
Abi yaparız.
Lan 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 ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ah canım.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> What the fuck?
Kanka benim oyun hiç oynanmıyor.
Gel Ege. Kanka çok kenar orası.
1 FPS.
İlerle az daha. İlerlemen lazım daha.
What the fuck?
Ben sana doğru koşuyorum.
Bunlar iki kişi olmalılar. Senin gördüğün başka adam olmalı ATC'de. Bunun arkadaşı ama o da.
Biri ortada koşuyor.
Nerede?
Öldü.
Helal.
Silah falan vardı.
Yeşil kıyafetliydi değil mi o da?
Aha. Kafasına ama papak vardı. Yeşil papak.
Diğeri benim önümde şu an.
Kask yoktu.
Bir dakika. Alper çok lagım var. Hayır. Bayıldım. Çok lagım var. Vurmuş olmalıyım ona.
Ey amına koyayım ya.
Kalk.
Vurdun mu biraz?
Vurdum. Kalktım. Burada bir yerde adam.
Öldün mü?
Hayır hayır.
Koşuyorum sana doğru.
Yakınımda bir yerde. Bandaj basamıyorum ya.
Full sprint geliyorum sana.
Tamam. Ön tarafında bir yerde.
Açık tarafta bir yerde mi?
Yok yok, direkt önümde bir yerde kanka. Hiç bilmiyorum şu an nerede. Öldü.
Neyle vurdun lan adamı sen?
CR ile vurdum. Ölmedi.
Keşke silahım olsaydı ya.
Kim ateş ediyor? Sen mi?
Hayır, bende silah yok.
Adam çok lootluydu. Şurada, şu binada.
Okey.
Nasıl bayılmaz? Gene vurdum.
Öldü. Onun arkadaşı vardı. Aa, evet bana sıkıyor kanka, yardım lazım.
Kırık evlere bakarak aşağı inelim ya direkt.
Burada zombi ölüleri var. Ha,
Adam.
öldü.
Herhalde.
Graboid öldü. Arkadaşı nerede bilmiyorum.
Orospu çocuğu yes.
Arkadaşlar var, dikkat et Emre.
Tamam. Evin içinden bakacağım.
Üst katında mıydı evin Ege?
Evet evet.
Ben bunun dilini sikeyim.
O da öldü.
Helal helal.
Helal be.
Çok zombi geliyor bana. SKS'ye
Zombi agro. Zombi.
bayıldı.
Black Cat.
Aha şurada adam var. İşaretim. Gittiğimiz taraf.
Okay.
762 54 olan var mı?
Emre'ye attım hepsini. Yo 54 yok, pardon pardon.
Ha,
Yok.
Tamam Ozen'im yok o zaman benim.
762 39 var bende.
Yok yok.
Şurada önümde yatıyor. Kafadan vurdum, bayıldı. Lootlu.
Helal lan nasıl vurdu?
Bambala TV arkadaşları olacak. Sağlı koşuyorum ben.
Okay.
Okey. Pozisyonumuz çok kötü ya. Adam o tepeden falan bizi rahat görür çünkü. Devam etsek.
Hı hı.
Sen o adamı bayılttın mı Ege, vurdun ya birini.
Hayır.
Önümüzde, önümüzde, önümüzde. Şurada.
Nerede? Öldü.
Adam koşuyor.
Nerede?
Bak işaret atıyorum şu yolda.
Gördüm gördüm. Vuralım kanka.
Bende yok silah.
Vurdum. Öldü.
Helal.
Okey. Aha bir dakika adam var.
Benim... No.
Hayır hayır bir dakika.
Tam gördüm.
İki kişi.
Biri daha var.
Helal.
O da bayıldı.
Emre AK al koş sen. AK al koş. Mosin'i bana bırak.
Evet.
Geliyorum ben.
Tamam.
Deniş de öldü.
Kanka bizim öldüğümüz tarafa gidelim mi birlikte?
Gidelim.
Adamda plate var mıydı Ege? Alayım mı ondan?
Bir bak, çok dikkatli bakmadım ya.
Adam var. Adam var. İşaretime doğru. Daha yakın ama. Daha yakın. Daha yakın.
Tamam.
Bize koşuyordu silahlı.
Şurada. Bayıldı. Öldü. Şurada adam var. Önümde. Bayıldı, öldü.
Helal. Silo shooter.
Nasıl gördün amına koyayım?
Arkadaşları da var bunun Emre.
Okay.
Scar'ını alıp go.
Diğer lootlar burada. Oo, hiçbirine dokunulmamış.
Benim lootum duruyor mu orada?
Şurada. Şurada bir loot var.
Blaze de var.
Bakın şurada bir loot var. Ben etrafa bakınıyorum.
Gördüm.
Aha.
Öldüm.
Yakındı.
Nerede bilmiyorum.
Beni de vuruyor.
Ben de.
Bak, bayıldım. Görmedim.
Nerede görmüyorum.
Biz nereye yakınız?
Ege iyi misin?
Kalktım.
Aha, bir yerden mermi yedim.
Vurdum, öldürdüm. Hemen bandaj basmam lazım.
Helal.
Biri geliyor sanki.
Bas. Yakındayım.
Öldürdüm.
Ay, gerizekalı oyun ya. <laughs> Camın önünde duvara yaptım.
Bir dakika.
Oğlum.
Öldü. Önümde adam var lan. Atladı, bayıldı.
Oha.
Öldü mü adam sende?
Aynen. Yok, ölmedi.
Ölmüş.
Kap kaç amına koyayım.
Elimden bırakabiliyorum. Bir yemek yiyeyim şurada. Alper <laughs> adamdan bak şunu almışım. İki tane pork. Adam var dışarıda. Şurada.
Nerede?
Dur şurada kanka. Pencereden bak göreceğim. Şurada şurada.
Bilemedim.
Şurada.
Gördüm.
Helal.
Öldü. <clears throat> Lootlayabiliriz.
Aynen aynen. Bakacağım. Yukarı koşuyorum şimdi. AK ile atmak istemedim ya. Bir iki mermi yer kaçar diye. Tam elime yemek aldım. Hani
Yolun oradaydı. Nerede?
bayağı yedi. Şurada bir yerde. Yattı galiba. Yattı kanka.
Ne mi yattı?
Yok yani.
Adam gidiyor lan.
Geldim.
Şurada.
Gördüm. Ağaç kapatıyor ya beni.
Ağaçların arasında. Nereye sıktı lan, bize mi? Aynen.
Lan ay sikeceğim ananın amı ya. Ananın amı ya. Bilmiyorum. Yani random da atmış olabilir. Çünkü bana yakın düşmedi. Ha, birini atıyor susturucuyla.
Bize mi bilmiyorum.
Yok, bize görüşü yoktu. Bana yoktu, sana da yoktu herhalde.
Şurada.
Şurada. Siktik. Helal.
Hayır. Bunu bile alamıyorum. Bir saniye, ben de yer açmam lazım.
Aha.
Ah! Adam! Ay bayıldım.
Nerede?
Bayıldım. Bayıldım. Ölmedim.
Dur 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 dur. Bayıldı. Öldü.